Evet, bugün yılbaşı alışveriş yapıyoruz yeğenlerimle beraber. Ağacımızı aldık, süslerimizi de aldık. Kendisinden büyük ağacı taşımaya çalışıyor.
Ya. Büyük değil, ben ondan.
Yapabiliyor musun? Hadi yüklen bakalım. Evet. Bunlar 400 liraymış.
Alalım mı?
Şu neymiş bak? Bal kokulu metal kum. Aa. Geliyorum.
Ayağımı kırdım.
Çam ağacı almadık hiç. Aa, şunlar iyiymiş. Bak Begüm.
Kocaman alacak.
Bizim evde de var bu arada.
Ağacımız gri.
Ağaç gri mi olur Melisa?
Ağacımız gri olacak yani.
Gri değil Melisa, yeşil.
Yeşil de şeyleri topçuklar.
Hı.
Olur mu? Şuradan.
Bunlar ne kadar?
Şuraya bak.
400 TL diyor ya.
Cupcake. Aa, cupcake.
Kalp var burada.
Şimdi aslında iyi bir Begüm.
Kalbime.
Ama
Evet, altın alalım.
ne?
Yeşil de olur. Niye hep aynı renk? Alalım bunları anne.
Yeşil mi? Yeşil mi diyorsun?
Kapıyı açtırmak
Bir anda, bir anda sepetimizi bu zannettim.
Aa, şundan da alalım bir tane, 90 lira diyor.
Tamam, bunu alalım.
Ya böyle değişik değişik süsleyelim, ne olacak?
Alalım. Teyze bir anda sepetimizi bunlar zannettim.
<laughs> Uygun olanları alalım.
Bu zannettim.
<laughs>
çıkamıyor.
Çok heyecanlı.
Oha!
Evet, alışveriş sepetimizi doldurduk.
Sizi öldürürüm. Bak. Şeker Aliye teyze.
Onu teyze.
Begüm, bizim sepet nerede? Begüm, bu çıngırağı alıyoruz mu?
Çekelim bu.
Videoyu kapatıyorum.
Ay.
Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey!